Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Emine Hanım'ın kızı Ayşe Naz için verdiği bir kaşıklık siparişi hazırlayacağız. Hadi gelin bakalım neler çıkmış. Birkaç gün önce de sipariş vermişlerdi ve tekrardan e, ikinci siparişlerini oluşturdular. Biz çok teşekkür ederiz. Çok şanslı kendisi, Kuromi atkıyla başlamışız. Bir tane de saklama kutusu çıkmış ama diğer e, videoda saklama kutusu verdiğimiz için bu sefer cüzdan vermek istedik yine Kuromi'li. Böyle çoklu kalemlerimizden çıkmış, çok şanslı patili. Onu da ekliyorum. Diğer videoda da görmüşsünüzdür, kumbara çıktığı için bu sefer de mum koyuyoruz. Verdikleri ilk siparişlerde aynı şeyler çıkmıştı. O yüzden bunları şu an biz değiştiriyoruz arkadaşlar. E, zaten bunun da bilgisini verdiler bize. Biz de onayladık. Böyle e, rujlu silgilerimizden çıkmış. Onu da hemen ekliyorum. Mesela taraklı ayna çıkmış. Geçen sefer taraklı ayna çıktığı için bu sefer tarak göndermek istedik. Fineliner kalemlerimizden de çıkmış. İki tane, onları da kutusuna ekliyorum. İki tane de yüzüklerimizden çıkmış. Onu da böyle farklı figürlerde ekliyorum. Bir tane de sulu defterlerimizden çıkmış. Hemen böyle kapibaralı sulu defterlerini ekliyorum, böyle stickerlı. Bir tane de not defteri çıkmış. Böyle arkadaşlı tavşanlı kalpli defterlerimden eklemek istedim. Kalem ucu charmlarımdan da hemen iki tane ekliyorum. Lastik tokalarımızdan da böyle tavşanlı seçtim. Onu ekliyorum. Umarım Ayşe Naz da beğenir. Fosforlu kalemini de ekliyorum. Yılbaşı temalı çorabımı ve ıslak mendilimi de hediye olarak göndermek istedik. Biz bu ikinci sipariş için tekrardan çok teşekkür ederiz. Paketimizin son hali de böyle.